Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz alfabe. Üçüncü dersime hoş geldiniz. Кириллический алфавит. Burada Rus alfabesinin yazılı şeklini koydum. Gördüğünüz gibi Rus alfabesinde 33 harf vardır. Bunlardan 10'u sesli harf, 21'i sessiz harf, ikisi ise ses vermeyen özel işaretlerdir. Burada tek tek alfabeyi saymayacağım. Onun yerine beraber hem Türkçesini, hem Rusçasını, hem okunuşunu, hem yazılışını Türkçe ve Rusça örneklerle beraber sayacağız. Evet, başlıyoruz A harfinden. A, araba, ay. Gördüğünüz gibi okunuş ve yazılış aynı. Rusça'da örnek avtobus, avtobus. B harfine geçtik. B, Balıkesir, bahar. B, Rusça'da yazılış bu şekilde. Brat, brat. V, vazo, vakit. V, voda, voda bizim B gibi yazılıyor yani onların V'si. G, G harfi arkadaşlar Türk alfabesinde normalde yok ama onun yerini sert G ile yani kullanıyoruz. Göz, gemi gibi düşünebilirsiniz. Örnekler o yüzden bu şekilde verdim. Gora, gora. D, deniz, dede, dom, dom. E harfi. E harfi gördüğünüz gibi E ve Y gibi okunabilir. Bu kelime içerisinde değişiklik göstermektedir. Buraya mesela elma ve yemek Türkçe bir örnek verdim. Rusça'da mesela дерево, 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 дерево. Gördüğünüz gibi veya Türkçe'de okunuşta D ile Y'nin birleşimi gibi de дерево, дерево. Yor, Y harfi, noktalı Y harfi, yo diye okunur. Türkçe örnek olarak yoğurt, yol. Rusça'da örnek olarak yor, yor veya yojik, yojik, yoş. J harfi bizim J, jilet, Japon örneğini yazdım. Rusça'da juk, juk. Z, Z, zeytin zaman örneğini yazdım. Rusça zont, zont. İ, ip, iş. İgra, igra. Y harfi yazılışı Rusça'da bu şekilde. Yaz, yemek örneklerini yazdım. Okunuş yoga, yoga, yoga. K harfi kapı, kedi. Rusça kot, kot veya koşka, koşka. L harfi bizim limon, lale bildiğimiz L harfi. Luna, luna. M harfine geldik. Masa, makas, mama, mama. N harfine geldik. Onların N bizim H harfi gibi. N, nar, naz. Rusça mesela bir söz. Nos, nos. O harfine geldik. Okul, oda, okunuşlar ve yazılışlar aynı arkadaşlar. Hem Rusça'da hem Türkçe'de. Akno, akno, Yazılış okno, okunuş akno. P harfine geldik. Para, patates. Rusların P'si bu şekilde. Örnek olarak papa, papa, papa. R harfine geldik. Renk, radyo. Rusça reka, reka. Devam ediyoruz. S harfi, S, su, sal. Türkçe örnek. Rusça sneg, sneg. T, tavuk, tarla. Yazılışları gördüğünüz gibi hem Türkçe hem Rusça yine aynı şekilde. O yüzden sizlere kolay gelecektir. Тесто, тесто. U harfine geldik. Örnek olarak umut, ulaş. Улица, улица. F harfine geldik. F, fırın, fare, foto, foto. Evet, H harfine geldik. H harfi bizim alfabemizde olmayan bir harf. O yüzden onu H ile yerini dolduruyoruz. Yani hava, halı gibi. Ama Rusça'da mesela hleb, hleb ekmek oluyor bu arada. Hleb. Daha böyle gördüğünüz gibi daha boğazdan hleb, hleb. T harfine geldik. T harfi bizim TS gibi okunuşta. O yüzden T artı S olarak yaptım bunu. Mesela örnek verecek olursak tsunami, tsunami, TS beraber okunuyor gibi. Tsvet, tsvet. Ç harfi normal bizim Ç gibi. Çay, çorap. Onlarda da yine çay, çay. Ş harfine geldik. Şapka, şeker, şkola, şkola. Kuyruklu Ş, Ş, Ç gibi okunuyor. O yüzden bu şekilde yazdım. Kafanız karışmasın. Ş artı Ç gibi. Mesela щетка, щетка, борщ, борщ. Borş Rusların ve Ukrayna'nın milli yemeklerindendir. Щетка, щетка, борщ, борщ. Ve площадь, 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 площадь. Önündeki sesi sertleştirir. Sertleşmek diyoruz ama bizim gramatiğe göre vurgu olmuş oluyor. Mesela obyekt, obyekt. Burada gördüğünüz gibi vurgu B'ye düştüğü için bunu B'nin yanında kullanmışlar. Obyekt. Biraz daha sertleştirdi okunuşunu. Bunu buradan çıkarsak ne olur? Ayekt. <laughs> Çok yumuşak olur. Kalın I bizde örnek olarak ılıman, ırmak. Rusça'da sır, sır. Peynir mesela sır. Devam ediyoruz. Evet, sıradaki harfimiz önündeki sesi yumuşatıyor. Buna örnek olarak semya, semya. E harfine geldik. Rusça'da mesela это, это.
U harfine geldik. U. Yumuşak, yurt. Mesela Rusçadan örnek yubka. Yubka. Burada da gördüğünüz gibi vurgulu şekilde oluyor. Vurgu ne kadar bastırarak söyleniyor. Yubka. Ya. Ya. İki harfin birleşmesi gibi düşünebilirsiniz. Buna örnek olarak Türkçe yaprak, yatak örneğini yazdım. Rusça'da yablka. Yablka arkadaşlar, burada ikisi birleşmiş, ara koymayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Not defterlerinizi tutmayı, aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorum kısmından sorularınızı sormayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Yeni derslerde görüşmek üzere. Görüşürüz.